Geliyorum.
Bu akşam Alsancak takımı büyük bir mücadeleyle bir farkla galip ayrıldı sahadan ve dinliyoruz.
Evet, bugün iyi bir maç geçti. Dostane bir maç oldu. Rakip takımın öncelikle ayağına sağlık. Çok iyilerdi. Evet, takımımızla tebrik ediyoruz. İki takım da çok iyi oynadı. Kalecimiz Muhittin abi çok iyi kurtarışlar yaptı. Lafı ona bırakıyoruz sözü.
Evet. Güzel maçtı. Güzel bir galibiyet aldık. Biraz zorlandık. İlk defa bu kadar zorlandık. Rakibimiz biraz iyiydi. Biz de biraz pasif oynadık. İkinci yarı maçı aldık. Yine de tebrik ediyorum takımımı, mücadele etti, kazandı. Önümüzdeki maçlarda biz daha iyi olacağız. Bu galibiyetler artık bizim için sıradan olmaya başladı. Daha iyi maçlar istiyoruz.
Emirhan, var mı bir şey?
Bence bugün herkes çok baskılı bir top oynadı. Hele hele hele,
Evet.
hele, hele ikinci yarı on numara bir bence maç çıkardık. Alsancak olarak. Karşı takım da çok iyi oynadı. Karşılıklı çok güzel goller oldu. Bence güzel maç oldu bugün yani.
O zaman takımı tebrik ediyoruz.
Ben bu galibiyeti Firari'ye armağan ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Tebrikler.